Ben anlatayım sana çevik çocukları. yirmi ile yirmi beş yaş arasındadır çoğu. Filinta gibi çocuklardır. Boylu, poslu ve baba yiğit. İzin günleri çok azdır. İzinli olduklarında hele bir de sivil elbiseler içinde görsen onları D M mankenlere taş çıkarırlar. Fakir çocuklarıdır çoğu. Anadolu'nun bir yerinden gelmişlerdir. Köyden, ilçeden veya bir kasabadan. Hepsi memleketini öve öve anlatır. Hepsi memleket, hepsi vatan sevdalısı. İstanbul'u yaşamak isterler. Süt gibi beyaz ve lekesiz çocuklardır. Belki sigara içmek pırıl pırıl hayatlarındaki en kötü alışkanlıktır. Hayatları boyunca serserilik yapmamışlardır. Suç nedir bilmezler. Polis olmadan önce karakolun önünden bile geçmemişlerdir. iki üç kişi rutubetli bir ev tutarlar. Her birinin odası ayrı ayrı, evlere şenlik. Az görebildikleri uyku onlar için büyük veli nimet. Hele uyurken biri ses çıkarsın. Her evde mutlaka çiğ köfte yapan olur. En büyük zevkleri bütün timin toplanıp aynı evde çiğ köfte yemesi. Anacıkları durmadan telefon açar. Oğlum, yavrum, iyi misin? Bugün ne yedin, ne içtin diye. Çoğu yalan söyler annesine. Burada bir şey yok, çok rahatız. Evli olanları çok azdır. Bir veya iki yaşında bebeleri olur. Bazıları nişanlı, bazıları sözlü. Para biriktirir düğün için. Soğukta konserve yiyerek görev yaparlar. Bazen yirmi saati bulur görevleri. Ama otobüslerde birbirleriyle şakalaşırlar, çoğunun lakabı vardır. O konserve ile hiç alakaları olmayan o angarya görevleri hiç ek ücret almadan futbol, basketbol, konser vesaire atlayıp giderler. Tek dertleri vatana bir şey olmasın. İşte o fidanları katlettiler bugün. Parça parça ettiler analarının kuzularını. Anacıkların telefonunu açamadılar bu sefer. Kanımız kurusun unutursak. Ne istediniz hayatı yaşamamış gencecik pırıl pırıl bu çocuklardan? Ne istediniz? Kinimiz daima diridir.